Merhaba arkadaşlar, ben Irmak. BalıkesirÜniversitesi Hukuk Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizin sorularınızı cevaplamak istiyorum. Tercih dönemi başladı. Herkes arıyordur şimdi işte Balıkesir hukuk nasıl, şu nasıl, bu nasıl. Bu internette bulamadığınız bazı soruların cevabını bulmanızı istiyorum bu videoda. Önce fakülteden başlayacağım. Arkadaşlar fakültemiz kampüsün içinde, yani Çağış kampüsün içinde bulunuyor. Fakültenin henüz bir kütüphanesi yoktu. Yeni açıldı. Yani oturmamış bir kütüphanesi var ama zamanla oturacaktır diye düşünüyorum. Yemekhane olarak kampüsün içinde zaten yemekhane ve fakülteye de yakın. Yani ortalama 5 dakika falan sürüyor yürüyerek. Çalışma salonları ve kütüphane açısından kampüsün içinde büyük bir kütüphane var zaten. Çalışma salonları da keza öyle. İstediğiniz gibi orada çalışabilirsiniz. Topluca veya bireysel. Bu konuda tedirgin olmayın yani. Merkeze gitmeniz için otobüsler var ve otobüsler fakültenin önünden geçiyor. 15 dakikada bir zaten geliyorlar. Merkeze uzaklığı 45 dakika üniversitenin. Haberiniz olsun. Sınıflar kalabalık değil, amfi sistemi yok arkadaşlar. Yani amfi olmaması beni ilk geldiğimde çok üzmüştü. Ben Adana'dan tercih yaptım Balıkesir'e ve hiç bakmamıştım. Biraz bilinçsiz bir tercih oldu benim için hatta. Yani sıralamalara göre baktım. Ha dedim işte şurası yüksek, burası düşük. Ona göre tercih etmiştim. Geldiğimde amfiyi görmediğimde üzüldüm ama üzülmeyin. Sınıf ortamı var. Daha kolay bir iletişim kurabiliyoruz. Hocalarımız genç ve deneyimli insanlar. Yaşlı hocalarımız da var ama hepsinin gerçekten deneyimi ve bilgisi bize çok yansıyor. Çok iyi hocalarımız var. Birinci sınıfta zaten anayasa, Roma ve medeni temel derslerini göreceksiniz. Diğer seçmeli derslerinizde birkaç ders olacak ama ana dersler bunlar olacak. Sınav sistemi bu ana derste ben klasik sınava girdim. Yani eğer hocanız değişmezse, başka bir hoca girmezse yine büyük ihtimalle klasik olacaktır. Test sistemi genelde daha farklı derslerde oluyor. Yani zor derslerden test beklemeyin açıkçası. Ben size onu söyleyeyim. Hocalar zorluyor mu? Eğer böyle şey denir genelde işte üniversite gitmeden önce takıyor bu hoca bana falan gibi muhabbetler oluyor. Ben açıkçası hocalarımdan hiç öyle bir şey görmedim. Gerçekten gayet anlayışlı hocalarımız vardı. Soru sormamız çok kolaydı derste. Ben hiç soru sormaktan çekindiğimi hatırlamıyorum. Ya da bir hocamın bana sorumu cevaplamadığını. Bu biraz da amfi sistemi olmadığı için olabilir. Yani amfi olmamasına üzülüyorsanız bunun avantajını da böyle düşünün. Yani daha kolay hocalarla iletişime geçeceksiniz. Fakülte kültürü ve ortam. Öğrenciler arasında bir paylaşım var mı? Evet arkadaşlar, öğrenciler gayet paylaşıma açık. Yani biz ilk gittiğimizde bize yardımcı olan arkadaşlarımız vardı. Şu an daha doğrusu arkadaş olduk. Yani bize yardımları oluyordu. Keza siz geldiğinizde bizim de size yardımlarımız olacak. O ortam oluşabilir mi, derslere adapte olabilir miyim falan diye tedirginlikler lütfen yaşamayın. Not paylaşımı ve fotokopi konusunda rahat olun. Arkadaşlar yine dediğim gibi paylaşım konusunda bir sorun olmuyor. Yani siz bana gelip işte şu konuyu, şu dersi nasıl halledebiliriz diye sorduğunuzda muhakkak ben cevap verecek birisiyim. Yani notlar ve fotokopiler hakkında hep düzenli aldığımız bir Ateş Fotokopi diye bir yer vardı bizim. Nef'in orada. Orayı öneririm. Gayet de tatlı bir yer yani geldiğinizde.
Fotokopilerinizi oradan alabilirsiniz. Etkinlikler, KampüsHayatı, konferanslar ve seminerler. Bu konuda hiç tedirgin olmayın. Gerçekten üniversitede çok fazla konferans oluyor, çok fazla söyleşi oluyor. Kulüpler çok aktif. Yani aradığınız çoğu kulübü burada bile bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben mesela dalgıç olmak istiyordum hukuk okumadan önce. Hayalim buydu yani. HukukFakültesi kazandım yine ama hala dalgıç olmak istiyorum. Dalgıç kulübü var. Yani ben hiç böyle bir kulübün olduğunu düşünmezdim üniversiteye gelmeden önce. Hep istiyordum deniz altına girmek, işte dalmak, dalış yapmak falan ama üniversitede böyle bir imkan olduğunu hiç düşünmezdim. Daha düşük bütçeli aradığınız çoğu aktiviteyi kulüplerde bulabilirsiniz. Hocalarla iletişimimiz çok kolay. Yani benim hiç iletişimde sorun yaşadığım bir hoca olmadı. Sınıfta bulamazsanız, sınıfta soramazsanız gider odasına sorarsınız soruyu. Hepsinin kapıları size gerçekten açık olacaktır. Bunu çok yürekten söylüyorum. Zorluklara gelecek olursak, biliyorsunuz ki okuduğumuz bölüm hukuk. Kesinlikle zor bir bölüm. Düzenli ders çalışma ve hoca takibi istiyor. Özellikle bizim fakültede size tavsiye edeceğim dersler konusunda hocalarınızı çok iyi dinleyin. Ya bir şey söylüyorlarsa muhakkak onu uyguluyorlar arkadaşlar. Uygulamayan hocaya daha denk gelmedim. Her hoca da birbirinden farklı, derslerine katılın. Ben ilk dönem hata yaptım. Derslere gitmedim. Biraz daha böyle. Ya gittim tabii ki ama çok verimli derse katılamadım. Hocalarla iletişime geçememiştim. Hocalarla iletişime geçip derslerini takip ederseniz notlarınız da yüksek olacaktır diye düşünüyorum. Hocalar, bu da bir dipnot olsun. Hocalar slide yansıttıklarında lütfen onun düzenli fotoğrafını çekin. Fotokopisini çıkartın. Çünkü ne yansıtırlarsa onu soruyorlar aslında. Oralara değiniyorlar. Şehir yani Balıkesir'e gelecek olursak. Ben Balıkesir'in çok güvenli bir yer olduğunu düşünüyorum. Adana'dan geldim için mi bilmiyorum ama gerçekten çok sakin bir şehir. Mülteci sorunu yok. Yürüdüğünüzde size bakan, rahatsız edecek insanlar yok diyebileceğim kadar az. Çünkü daha önce hiç karşılaşmadım. Rahatsız olacağım bakışlar veya insanların tavırları falan hiç problem olmadı. Hatta güzel bir anımı anlatmak istiyorum size. Biz arkadaşlarımızla 23 Nisan'da Ayvalık'a gitmiştik. Teyzeler falan bize otobüste yer vermişlerdi. İşte sizler bizim geleceğimizsiniz. Oturun çocuklar lütfen, yorulmuşsunuzdur. İşte şuraya da gidin, buraya da gezin. İşte şurası öğrencilere daha uyguna veriyor. Oraya da bakın falan diye size konuşmuşlardı ve ben o an çok çok mutlu hissetmiştim. Gerçekten Kuvayi Milliye şehri olduğunu o an iliklerime kadar hissetmiştim. Çok mutlu olmuştum. Şehir hayatı, pahalılık tabii ki de var. Zaten ülkenin şu an neresine giderseniz gidin yani bir ucundan bir ucuna her yer çok pahalı arkadaşlar. Bir öğrenci olarak da zorluk çekeceksinizdir. Evde kalacaksanız yine diyorum kiralar bence yüksek yani. Bir öğrencinin karşılayabileceği bütçeler değil. Çünkü ülke ekonomisi iyi değil. Bunun şehirle bir alakası olmadığı için üstünde çok durmayacağım. Ulaşım çok kolay şehirde çünkü zaten kampüste kalıyorsanız otobüsler 15 dakikada bir kalkıyor. Bu arada kampüs içi otobüsler yani ringler var. Fakülteye gitmek için de ringi kullanın lütfen. Ben ilk gün ringi kullanmamıştım arkadaşımla ve mahvolmuştuk gerçekten. Yürü yürü ölmüştük yarım saat. Ringe binin. Zaten belirli sürelerde ring geliyor. Kısa süreler oluyor bu arası ringlerin. Yemek ve sosyal yaşamda bence Balıkesir'de gayet iyi.
Sadece ben Adana'dan geldiğim için yemekleri bana çok baharatsız gelmişti. Daha Ege yemekleri gibi yani zeytinyağlı, daha hafif. Ama o da farklı bir lezzet oldu benim için. Benim söyleyeceklerim bu kadar üniversite hakkında. Eğer merak ettiğiniz başka konular varsa yorumlarda bekliyorum. Şimdiden tebrik ederim. Umarım gönlünüzden neresi geçiyorsa orası olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Bol kokulu öpücüklerimi yolluyorum. Görüşürüz.